Aynı ortamda oluşturulan K ve L dalgalarının ilerlemesi şekildeki gibidir. Buna göre K ve L dalgalarının dalga boyları, bakalım K'nın dalga boyu ne kadarmış? Tepeden tepeye 1, 2, 3, 4. Lambda K eşittir 4 birim. L'ye bakalım. Tepeden tepeye 1, 2, 3, 4. Yani lambda L eşittir 4. Hangileri diyor? Eşittir diyor. Lambda K kesinlikle lambda D'ye eşittir. Yani dalga boyları eşittir. Genliklere bakıyoruz. Tam orta noktadan bir birim yükseklikte. Tam orta noktadan 2 birim yükseklikte. Genlikleri eşit değil. Frekanslara bakıyoruz. Frekanslar aynı ortamda oluşturulan diyor. Ortam hızla alakalıydı. Periyotta frekans ise kaynakla alakalıydı. Dolayısıyla frekansları bakalım. K'nın frekansını yazalım. Aynı ortam olduğu için K'nın hızına V diyelim, eşittir. Lambda K çarpı lambda K çarpı K'nın frekansı. L için yazalım. Aynı ortam olduğu için hızı V, L için lambda L çarpı L'nin frekansı. Taraf tarafa oranlarsak lambda K zaten lambda L'ye oran eşit olduğu için birbirini götürüyor. Buradan ne çıkıyor? FK eşittir FL çıkıyor. Dolayısıyla frekanslar da kesinlikle birbirine nedir? Eşittir diyoruz. Evet, geçelim. Homojen bir yay üzerinde oluşturulan periyodik dalganın uzanım zaman grafiği şekilde verilmiştir. İfadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur? Periyodu 2 saniyedir. Periyodu 2 saniyedir. Periyot iki nokta arasından bakalım. Zaman olarak düşünecek olursak yatay eksen zaman yükselişe başlamış, gelmiş, inmiş, tekrar yükselişe başlamış. Kaç saniyede? 4 saniyede. Demek ki periyot bir tam dalga oluşturmak için 4 saniyede oluşmuş. Periyot 2 saniyedir, yanlış. Dalga boyu 4 metredir. <clears throat> Dalga boyu ile ilgili bir bilgi vermiyor. Bilmiyoruz. Genliği 3 metre, 3 metredir. Bakıyorum durgun olduğu zaman şu kısımdan çizdiğimiz uzaklık 3 metre. Bu da doğru. Yalnız bu doğru, pardon. Dolayısıyla cevap nedir? Cevap 3'tür. Yani C şıkkı. Geçelim.
Bir dalga kaynağı tarafından üretilen periyodik dalgaların konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre ifadelerden hangileri kesinlikle doğrudur? Periyodu 4 saniyedir. Bu tarz soruları çözerken çeyreklere ayıracağız. Kaç çeyrek? Bakın 1 çeyrek, şöyle düşünecek olursa 2 çeyrek, 3 çeyrek, 4 çeyrek, 5 çeyrek, 6 çeyrek, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 çeyrek 28 saniyede. 4 çeyrek biliyorsunuz. 4 çeyrek bir tam dalga boyunu ifade ediyordu. Bu bunun iki katıysa 4 çeyrek kaç saniye olur? 8 saniye olur. Yani 4 çeyrek demek ne demekti? Bir tam dalganın oluşma süresiydi. Yani bu dalganın periyodu 8 saniyeymiş. Periyodu 4 saniye diyor. Yanlış. Genliği 6 santimetre diyor. Genlik denge noktasından uzaklıktı. Bakıyorum 6 santimetre doğru. Kesinlikle doğru. Hızı 12 santimetre diyor. Şimdi bakalım. Hız eşittir. Hız eşittir. Birim zamanda alınan yoldu. Birim zaman olarak periyot alıyoruz. Yolda dalga boyu. Şimdi dalga boyu belli mi? Dalga boyu burada verilmemiş. Periyot bulduk mu? Bulduk. Hız hakkında herhangi bir bilgi ne yapamayız? Veremeyiz diyoruz. Dolayısıyla bu da bilmiyoruz. Dolayısıyla cevap nedir? Cevap 2'dir. Bolu. Evet. Devam edelim. Eşit bölmelendirilmiş aynı ortamda yayılan K ve L, K, L ve M dalgaları şekildeki gibidir. Buna göre K, L, M dalgalarının dalga boyları arasındaki ilişki nasıldır? Bakıyoruz değerli arkadaşlar tepeden tepeye. Şuradan düşünecek olursak burası yarım. 1, 2, 3, 4, 5 yarım burada var. Bu yarım da burada var. 6. Lambda K'ya 6 diyebiliriz. Tepeden tepeye bakıyorum. Yine burası tam uç noktasından 1, 2, 3, 4. Lambda L eşittir 4. Lambda M'yi vermemiş. O zaman çeyrekten gidebiliriz. Bakın 1 çeyrek 2 birim. 4 çeyrek ne olur? 4 çeyrek 1 çeyrek 2 birimse 4 çeyrek 8 birimdir.
Dolayısıyla lambda m eşittir 8. Ya da şuradan şuraya kadar olan mesafeye bakarsak 2, 4, 6, 8. Buradan da bulabiliriz. O zaman ne olur? M, sonra K, sonra L. M, K, L. C. Devam edelim. Birim karelere bölünmüş esnek bir ortamda oluşturulan periyodik dalganın üzerindeki X noktası 3 saniye sonra ilk kez Y noktasında oluyor. 3 saniyede buraya çıkıyormuş. Arkadaşlar şöyle bakalım. Bu demek ki 1, 2, 3 saniyede buraya çıkıyor. Tekrar 3 saniyede çıkıyor. Peki kaç saniyede tekrar iner? 3 saniyede de iner. Bu tam bir çıkıp inmesine biz ne diyorduk? Periyot. Dolayısıyla periyot kaç olacaktır? 6 saniye. Bir tam dalganın oluşması için. Cevap Adana. Geçelim. Aynı ortamda oluşturulan, aynı ortamda oluşturuluyorsa hızlar eşittir demektir. K ve L mekanik dalgaları birim karelere bölünmüş düzlemde şekildeki gibi ilerlemektedir. Buna göre K ve L dalgaları için dalga boyları eşittir. Bakın dalga boyları eşittir çünkü tepeden tepeye baktığınız zaman şuradan şuraya, hatta ölçelim. 2, 4, 6, 8. Lambda K eşittir 8 birim. Lambda L eşittir. O da 8 birim. Evet. K dalgasının yayılma sürati daha büyüktür. Sürat ortamla alakalıydı. Aynı ortam olduğu için aynı hıza sahiptir. K dalgasının enerjisi daha büyüktür. Evet. <clears throat> K dalgasının enerjisi daha büyüktür. Bakıyoruz. Evet. 3 birim, bu 1 birim. K'nın enerjisi daha büyüktür. Cevap o zaman nedir? 1, 3. Diyarbakır. Geçelim. Periyodik X ve Y dalgalarının birim karelere bölünmüş düzlemdeki görünümü şekildeki gibidir. Kaynak bir X dalgasını bir Y dalgasını iki katı sürede oluşturduğuna göre bir X dalgasını bir Y dalgasının oluşturduğu sürenin iki katı sürede. Demek ki X dalgasını oluşturduğu süreye T dersek Y dalgasının oluşturduğu süre Y dalgasının iki katı, pardon, Y dalgasına T dersek X dalgası 2T sürede oluşuyormuş. Buna göre diyor Evet. Nicelikle hangileri her ikisi için de aynıdır diyor. Her ikisi için de aynıdır diyor. Genlik. Bakın genliğe bakıyorum 2 birim. Bakın genliğe bakıyorum 2 birim. Genliğe bakıyorum 2 birim. Kesinlikle aynıdır. Hız. Hız için bakalım. Hemen çözelim. Bunu da dalga boyunu önce bulalım. Dalga boyu 2 tepe arası uzaklıkta 2, 4, 6, 8. X'in dalga boyu 8'miş. Y'nin dalga boyu ne kadarmış bakalım. 2, 4. 2 tepe noktası arası uzaklık 4. 4 birim. Evet. Hızlarını yazalım. X'in hızı eşittir. Periyotları belli. X'in hızı. Hız yol bölü zamanda. Yol dalga boyu zaman. Evet. T. Bundan da bu 8, bu 2T. Evet. Y'yi yazıyorum. Dalga boyu ne kadarmış? 4. Süre neymiş? T. İkisi de 4 bölü T olduğu için hızlar kesinlikle birbirine nedir? Eşittir. Evet, bu da 4 bölü T kalır. Dalga boyu farklıdır. Biri 8, biri 4 bulduk. Frekans. Frekans bulalım. Periyodun tersiydi. Tx 1 bölü 2T ise Fx nedir değerli arkadaşlar? 1 bölü 2T'dir. Çünkü T eşittir 1 bölü F'dir. Veya F eşittir 1 bölü T'dir. Y'yi yazalım. 1 bölü T. Bu ikisi de birbirine eşit değil. Genlikler, ya pardon genişlikler. Bakalım genişlik 2, 4 birim. 2 birim. Bu da olamaz. Cevap ne olacaktı? 1, 2 yani Adana. Homojen bir ortamda üretilen periyodik dalgaların dalga boyu, frekansı, periyodu ve hızı V'dir diyor. Buna göre dalgaların frekansı azaltırsa ne olur diyor. Homojen bir ortamda üretilen dalgaların dalga boyu. Şimdi <clears throat> hız eşittir birim zamanda alınan yoldu. Burada periyot, dalga boyu bölü periyot eşittir. Hızı veriyordu. Evet. Homojen bir ortamda dediğine göre Diyor ki ne azaltırsa da frekans. O zaman şöyle bir şey de yazabiliriz. V eşittir lambda F yazabiliriz. Evet. Frekans azaltılırsa, homojen bir ortam dediği aynı ortam demektir. Aynı ortam. Ortam değişmiyorsa hız ne yapmaz? Değişmezdi. Hız değişmiyor. Dolayısıyla frekans azalıyorsa dalga boyu ne yapar arkadaşlar? Artar. Dalga boyu artar. Evet. Periyot frekansla periyodun çarpımı 1'di. Frekans azalıyorsa periyot kesinlikle ne yapacaktır? Artacaktır. Bu da uydu. Evet. Hız değişmez. Niye? Homojen ortamlarda hız ne yapmıyor? Değişmiyor. Ortam değişmediği için değişmiyor. Cevap ne olacaktır? C olacaktır. Evet. 9. soru. Periyodik bir dalganın art arda gelen 4 dalga tepesi arası uzaklık 12 santimetredir. Şöyle 4 tane tepe çizelim. 1, 2, 3, 4. 4, 1, 2, 3, 4 dalga tepesi 12 santimmiş. Şurası 12 santimse. Tepeler arası kaç tane tepe arası uzaklık olur? 3 tane olur. 12'yi de 3'e bölersem burası kaç olur? 4 santim. 2 tepe arası uzaklığa bir dalga boyu olur dediğimiz için lambda eşittir 4 santimetre olur. Yanlış. Periyodu 2 saniyedir diyor. 3 tam dalgayı 3 tam dalgayı 6 saniyede üretiyorsa bir tam dalgayı 2 saniyede üretir bu sistem. O zaman bu da nedir? Bir tam dalganın oluşma süresine periyot diyorduk. Periyot kaçmış? 2 saniye. Bu doğru. Dalganın ortamdaki hızı 2'dir diyor. Hızı yazalım. Hız eşittir birim zamanda, yani periyot dalga boyu bölü periyot. Dalga boyu bulmuştuk 4. Periyodu da bulduk 2. 4'ü 2'ye bölürsem 2. Bu da doğru. Santimetre bölü saniye. Cevap o zaman ne olur? 1 3 yani Ceyhan. Pardon, 2 3. 2 3 bulduk. Yanlış söyledik.